Adana'dayız. Adana'da Tekir Yaylası'ndayız. Gizem Hanım sabah işlerini açtığında işte bu zarfla, bu mektupla karşılaştı. Duygu dolu anlar yaşadı. Çünkü zarfın içini açıp baktığında neyle karşılaştınız?
Siftah jandarmadan bereket Allah'tan yazısı ve küçük bir siftah ücretiyle komutanımız bize siftah bırakmıştı. Gerçekten vatanına milletine sahip çıkan Türk askeri esnafının da yanında olduğunu her türlü belirtti. Çok teşekkür ederim kendisine. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sanıyorum o günden bugüne de hala buna bakıyorsunuz.
Evet, ben bunu cama yapıştıracağım ve gerçekten bu benim için çok gurur ve onur verici bir olay.
Duygulanıyorsunuz.
Çünkü jandarmamız, Türk askerleri sadece güvenliğimizi sağlamak adına değil de esnafının da her türlü maddi manevi insanların yanında olduğunu bu şekilde gösterdi. Herkese örnek olsun.
Çok teşekkürler. Tabii şunu da belirtelim. Sadece Gizem Hanım'ın işlerine bırakılmadı bu siftah mektubu.
Evet.
Şu anda yaylada yaklaşık 180 esnaf var. Şu ana kadar da 150 esnafa işte bu şekilde jandarma komutanı siftah mektubu bıraktı.